Oynatan, miraslarını zamanın ötesine taşıyarak insanlığa rehberlik eden Ahmedi Hani, İsmail Ebulis, El Cizeri'nin ve diğer değerli alimlerin torunları geliştirilen bu projeyle onların miraslarını yaşamaya ve yaşatmaya devam ediyor. Tüm okullarımızda ve her sınıf kademesinde oluşturulan komisyonlar tarafından belirlenen kriterler doğrultusunda ilçe değerlendirme komisyonları teslim edilen formları inceledi.
Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk emri ikra'dır. Oku. Cenab-ı Hak bütün kullarına bu emri verdi. Dolayısıyla biz de buraya başladığımızda, göreve başladığımızda birçok projeyi değerlendirdik ama ilk projemizi kitap okumakla başlattık. Çünkü kitap okumanın gençlerimize verebileceğimiz, onlarla beraber yapabileceğimiz en güzel iş olduğunu düşünüyorum. Kitap okumak gençlerimizin zihin, zihin dünyasını açıyor, ufkunu genişletiyor. Ve bu projede de gördük ki gençler bunu ciddi anlamda sarıldıktan sonra gelişimlerini bütün öğretmenlerimiz ciddi anlamda fark ettiğini, kitap okuma kampanyasının başıyla sonu arasında gençlerin kendini ifade edebilme kabiliyet ve yeteneğinde bariz bir fark olduğunu söylediler. Bu bizi ziyadesiyle mutlu ve mesrur etti. Tabii ki bu yarışma sonunda, bu proje sonunda dereceye giren gençlerimiz oldu. Onlara e, hediyeler hazırladık. Güzel hediyeler, sürpriz hediyeler hazırladık. Ama şunu içtenlikle söyleyeyim sevgili gençler. Kitap okuma yarışmasına katılan her bir birey, her bir fert aslında yarışmayı baştan kazanmış sayılır. En güzel hediye okuduğunuz kitaplar, aldığınız zevk. Dolayısıyla hiçbiriniz aman en ufak bir hüzün içinde olmayın. Hepiniz kazanansınız. Tabii ki en fazla da okuyan gençleri de tebrik ediyorum. Şöyle şuradan yetmişe yakın gencimiz, yetmiş tam sayı herhalde, gencimiz burada ödül almaya hak kazandı.
Ben sizlere, özellikle gençlerimize başarılar diliyorum. Çok güzel bir yarışma oldu. Veliler, öğretmenler, memurlarımız, polisimiz, jandarmamız, herkes kitap okuyacak bir seferlik, seferberlik halinde bu projenin ikinci etabını önümüzdeki sene inşallah planlayalım. Çok daha geniş katılımlı bir projeyi inşallah önümüzdeki sene yapacağız. Bu proje sonunda beş kategoride yetmiş kişi ödül aldı. bir milyon sekiz yüz bine aşkın kitap okundu. Bizi çok sevindirdi sonucu. Dolayısıyla buradan huzurlarınızda e, emeği geçen, kitap okuyan ve teşvik eden herkese teşekkür ederek sözlerimi son veriyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Yılı İlkokulu beşinci sınıf Yavuz Taha Doğan, Profesör Doktor Fuat Sezgin İmam Hatip Ortaokulu.
Tebrik ediyorum.